Hem yüzünü göstermeden hem sesini bile kullanmadan YouTube videoları sana ne kadar para kazandırır? İnternetten para kazanma serimize tüm işlerini bir kenara bıraktıracak bir yöntemle devam ediyoruz. Biliyorum YouTube'u seviyorsunuz ama YouTube'dan nasıl para kazanılır belki de bilmiyorsunuz. Kazanan ne kadar para kazanmış bakalım. Hemen Social Blade sitesine geldim. Az sonra anlatacağım yöntemi gerçekleştiren birinin ne kadar kazandığını görün istiyorum. Social Blade, sosyal medya uygulamalarının kullanıcılarının ne kadar kazandığını günlük, aylık ve yıllık metriklerini ve daha birçok veriyi herkese açık olarak paylaşan bir web sitesi. Yöntemimizin aynısını uygulayan birisi aylık yüz sekiz dolar bin yedi yüz dolar arası para kazanıyormuş. Yıllık kazancı ise bin üç yüz dolar yirmi bin yedi yüz dolar arası. yüz sekiz doların kaç Türk lirası olduğuna bir bakın. Bu aylık kazanacağın en az tutar. Şimdi bin yedi yüz dolara bakalım. Şaşırtıcı mı? Şaşırtmasın. Bu verilerin sahibi sadece günlük on beş yirmi dakika çalışarak bu miktarların sahibi oluyor. Bunlar hayal değil, merak etme. Yapabileceklerinin sınırı yok. Video çekmek için bir fikriniz olmayabilir. Anlatacağım yöntemde bir kameraya, bir mikrofona, hatta çok fazla zamana bile ihtiyacın yok. Bu arada kanalımda katıl butonu aktif. Bu katıl butonuna tıklayarak kanalıma katıldığında birebir YouTube danışmanın oluyorum. Varsa kanalının ve kanalındaki tüm videoların optimizasyon ayarlarını, eğer bir kanalın yoksa sıfırdan kanal kurulumunu ve tüm ayarlarını birebir birlikte yapıyoruz. Bu fırsatlardan yararlanmak için kanalımın ana sayfasından katıl butonuna tıklamanız yeterli. Videomuza devam edelim. İlk yapman gereken stok bir video indirmek. Yani ücretsiz ve telifsiz. Bu videoyu bulmak da çok kolay. Şimdi ilk sitemize gidelim. Üyelikten başlayalım. Önce kullanıcı adını belirle. E-postanı yaz, bir de şifre belirle ve buraya basarak kaydını tamamla. Dilersen Google ya da Facebook hesabınla da giriş yapabilirsin. Bu senin için pratik olur ya da her ikisi de sende yoksa az önceki formla üye olman mümkün. Üyeliğini yaptıysan girişini yaptıktan sonra arama kısmının yanındaki bölümü video olarak değiştir. Şimdi aramaya yağmur yaz ve sonuçlar listelensin. Bu siteden daha önce bahsettik. Yardımcı olarak kullandık ve videolarımın birçoğunda da bu telifsiz içeriklerden kullanıyorum. Burası telifsiz ve ücretsiz binlerce görseli ve ses dosyasını bulabileceğiniz bir web sitesi. Aramalara tekrar dönüyorum. Az önceki aramalar kısmına yağmur yazmıştık. Çıkan sonuçlar içinde yağmur görsellerinin bulunduğu videolar ve sayfa sayfa ücretsiz birçok görsel var. Aralarından birine tıklayalım ve izleyelim.
Gördüğünüz gibi gayet profesyonelce çekilmiş bir video. Buraya tıklayıp görselimin inmesi için ilk hareketi başlatacağım. Ama öncesinde kalite seçmem gerekli. Önerdiğim kalite bin iki yüz seksen arkadaşlar. Çünkü bazı cihazlar daha üst kalitelerde donma problemi yaşatabilir. Bu yüzden bin iki yüz seksen gayet iyidir. Eğer cihazınızda bin iki yüz seksende de problem yaşarsanız bir alt kaliteyi seçebilirsiniz. Ben bin iki yüz seksenden devam edeceğim. Hemen buradan görseli indirmeye başlayalım. Bu arada sitede bazen insan olduğunuzu doğrulamanız için bir doğrulama ekranı gelebilir. Bu doğrulamayı yaptıktan sonra indirme işleminiz otomatik başlayacaktır. Birkaç saniye içinde video indi. Bu arada bu sitemizin ismi Pixabay. Şimdi bu indirdiğimiz video bir köşede dursun. Yapacak bir işimiz daha var. Şimdiki sitemiz ise ücretsiz binlerce ses efektini yalnızca arama yaparak bir arada bulunduran bir web sitesi. Doğa efektlerinden tutun, insan ve araç seslerine, ambiyans seslerinden mekanik seslere kadar tüm efektler bu sitede bir arada. Şimdi video bulurken aramalara yağmur yazmıştık. Burada da aynı işlemi yapacağız. Aramalar kısmına yağmur yazacağız. Fakat internet tarayıcısı Türkçe diline çeviriyi desteklemeyenler rain yazabilir. Yani yağmurun İngilizcesi. Öncesinde üye olmanız gerekli. Üye olmadan ücretsiz sesleri indiremeyebilirsiniz. Üyelik formuna buradan ulaşabilirsiniz. Üyelik zor değil. Her sitede olduğu gibi basit bir işlem. Üye olduktan sonra giriş yapın. Aramalara rain yazarak devam ediyorum. Ve sayfalarca yağmur ve gök gürültüsü sesiyle karşı karşıyayız. Bu siteden verim alamazsanız ya da lisansları konusunda endişeliyseniz alternatif olarak az önceki Pixabay sitesinde kullanabilirsiniz. Burada da ücretsiz yüzlerce ses efektine ve müzik dosyasına ulaşabilirsiniz. Pixabay sitesinde yine arama bölümünün yan kısmını efekt olarak değiştirin. Buraya rain ya da yağmur yazın. Listelenen sayfalarca içerikten birini seçerek devam edin. Örnek olarak bir sesi birlikte dinleyelim. Tam da istediğim bir ses efekti. Bunu da bu butonla kolayca indirebilirsiniz. Şimdi elimizde yağmur konulu bir video ve bir de yağmur ses efekti var. Peki bunları ne yapacağız? Arkadaşlar bilgisayarınızda ya da cep telefonunuzda bulunan herhangi bir video edit programıyla bu video ve sesi birleştireceğiz. Ben mobilde CapCut uygulamasını kullanıyorum. Masa üstünde ise Movavi ya da Adobe Premiere Pro. Premiere Pro biraz karışık gelebilir. Bu yüzden Movavi yapacağımız bu video için gayet yeterli. Şimdi programa girelim ve önce videomuzu atalım.
Şimdi önce videomuza bir ön izleme yapalım. Hemen altına ise az önceki yağmur ses efektimizi atalım. Ve video ile ses efektinin bitişini eşitleyelim. Şu an video hazır. Evet, yanlış duymadın. Videomuz hazır. Dilerseniz videomuzu bir izleyelim. Şu an videomuz bir YouTube videosu için kısa oldu. O halde hemen kopyala yapıştırla aynı görüntü ve sesi çoğaltarak süreyi en az on dakika olarak ayarlayacağım. Elimizde belki de beş on dakika içinde oluşturduğumuz bir YouTube videosu oldu. Biraz daha zenginleştirmek istersen arka plana çok kısık bir müzik ekleyebilirsin. Ama doğal kalmasını tavsiye ederim. Yine de müzik ekleyeceğim dersen YouTube imdadımıza yetişiyor. Kanalının profil resmine dokunup YouTube Stüdyo'ya giriş yap ve soldaki menüden ses kitaplığına gir. Buradaki ücretsiz seslerden dilediğini videonun arka planında kullanabilirsin. Ancak dikkat etmen gereken nokta YouTube'a ait bir müzik kullandığın için bu içeriği YouTube dışında kullanmamalısın. YouTube müziklerinin yalnızca YouTube'a yüklenecek videolarda kullanılmasına müsaade eder. Aksi bir davranış telif hakları politikasını ihlal edebilir ve içeriğin nerede yayınlarsan yayınla ihtar yiyebilir ya da yayından kaldırılabilir. Şimdi bu videoyu seçtiğimiz müzikle dinleyelim. Videomuz hazır olduğuna göre dışarı aktarabiliriz. Evet, YouTube videomuz hazır. Şimdi yapmam gereken YouTube'da bir kanal oluşturmak. Kanalının ismi rahatlatıcı sesleri çağrıştıran bir isim olmalı. Arkadaşlar, kanalınızı oluşturmak için YouTube aramalarına rahatlatıcı yağmur sesi yazın ve arama yapın. Çıkan sonuçlardan inceleme yapın ve ilham alarak neler yapabileceğinize karar verin. Arama sonucumuzdan çıkan bir videonun kaç kez görüntülendiğine ve kanalda kaç video olduğuna bakmanızı istiyorum. Arkadaşlar, yapabileceklerimizin sınırı yok. Eğer bu dijital alemden, yani internet aleminden para kazanmak istiyorsanız hayal gücünüzü zorlamanız gerekiyor. Ya da bu konuda bir fikriniz yoksa bile kanalıma abone olduğunuzda bu fikirlerin bulunduğu videoları sizler için tüm detaylarıyla hazırlayıp sunduğumu görebilirsiniz. Bu videomuzda YouTube'dan nasıl para kazanılır konusunu inceledik. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olun ve tüm bildirimlerinizi açarak yeni fırsatlardan anında haberdar olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar.